Herkese selam. Biciler Geziyor kanalımıza hoş geldiniz. İyi seyirler dileriz. Beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Ankara Kars yolculuğumuz başlasın. Yolculuk başlasın. Nereye kanka? Şurada fotoğraf çekinmemiz lazım şurada. Koyalım çıkalım.
Ver, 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 ver. Dur. Kankam hazır mısın?
Hazırım kanka. Nereye gidiyoruz?
Kars'a.
Kars'a.
Evet, tek Kars değil yani.
Şurayı da çekin.
Yemekli vagona bakmaya gittiler. <laughs> Nerede diye.
Ha. Nereye gidiyoruz kanka?
Kars'a gidiyoruz kanka.
Kars'a, karın içine.
Kara, Çıldır'a gideceğiz.
Çıldır'a gideceğiz. Ne kızak?
Kızak, kızak kayacağız.
Kızağa bineceğiz.
Kızağa bineceğiz. Sonra nereye? Iğdır'a gideceğiz.
Hı?
Ani harabelerine gideceğiz.
Üç gün doluyuz.
Ondan sonra üç gün doluyuz. İçeri girsene.
Bir numaralı peronda hazır bulunmaktadır. Kayseri, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars yönüne gidecek olan Doğu Ekspresi bir numaralı peronda hazır bulunmaktadır.
Böyle direğin dibine dayanın. Sinop'ta. Her durakta şöyle direğin dibine.
Şimdi biz e, Kars'a gidiyoruz. Yalnız yataklı vagondan yer bulamadık. O yüzden neydi onların ismi ya? Oturaklı mı deniyor? Oturaklı e, vagondan aldık. yirmi altı saat yolculuk yapacağız. Bakalım nasıl geçecek.
Yarın akşam saat sekiz, yani sekiz.
Yarın akşam sekiz sekiz buçuk gibi oradayız. Evet. İnşallah güzel geçer.
Bak Almanya'da tabii gitmezdi o tren.
Bu buraya mı basılıyor?
<laughs>
Bas.
Oy, bu kendi açıldı. Aa, bu da açık.
Ben çekme, elleme, elleme.
Dokunmadım.
Kırmızıya basma.
Akıldan ters istikamette olacak.
Tamam. Öbür tarafa da dönmedi.
Döner.
Aa, sıkışık kalıyor abi orada. Aha burada sıkışıyor.
Artık koltuklar güzel.
Düz onlar, düz.
Onu da biraz döndürelim şöyle.
Tamam, böyle bakın ya. Böyle bakın. He?
He?
Siz bu işi biliyorsunuz ha. Biz bayağı çaylak çıktık.
Ne oldu?
Şey diyor. Koltuklar
Zaten dik değil mi?
Nine değil.
Ee, o zaman şuradan koldan şey yapacağım.
Geri çevir. Bir çevir.
Geri çevir.
Geri. Dur.
Bas oradan koldan. Tamam, bu ikisi düzgün şu an. Dur bakalım. E gene takılıyor buraya. Öbür koltuk da önde değil.
Kırdın kırdın.
Yok ya, olmuyor.
Olmuyor.
Tersten.
Bence şunu çevirsek şöyle döner.
Dönüyor da yüz seksen derece dönmesi lazım.
Tahsin.
Ha bak takılıp kalıyor burada.
Şunu.
Buraya takılıyor. Kalkıp kalk.
Kalkık kalkık.
Sen döndür bakayım yine.
Abi olmaz abi.
Ya bir döndür.
Olmaz.
Olmaz. Tahsin.
Dene abi sen dene bir dakika.
Tahsin olmaz.
Dene.
Puzzle yapıyorlar.
Ulan canını yedim bebesi olmaz.
Dene. Devam et sen döndür.
Tahsin takılıyor.
Döndür döndür olacak bir, bir milim kaldı orada. Döndür. La döndür. La döndür la döndür.
Tahsin olmuyor.
Ne oldu?
<laughs>
Şimdi kondüktörler geliyor abi siz ne yapıyorsunuz ya? Manyak mısınız siz?
Şunu da bu yana çevirsene şöyle işte şunu. Ne tarafı abi?
Ama oradan basmamız lazım.
Olmuyor, olmuyor.
Heh.
Vallahi kırarsınız, ellemeyin bence.
Olacak olacak da şu namussuz dön. Az daha gitsen çok abi çok yer var ya.
Ama iki kişi geri gidecek o zaman.
Yok yok. Geri çevirin ya.
Kırarız kırarız.
Vallahi.
Tamam tamam bırakın, geri geri çevirin.
Geri çevirin. Çevir geri çevir. Adamlar gelmeden çevir.
Abi
Çek bak. Tamam şimdi onu da yapacağız.
Nasıl yapıyorsun?
Çekil sen. Heh. Sen şimdi bunu gene geri çek abi.
Bak abi kaçtı geri.
Çevir geri abi. Savaş. İşte tamam. Döndür.
Yok bir şey. Saat altıda hareket ettik Ankara'dan. Şimdi saat biri on geçiyor, Kayseri Garı'na geldik. Harun, Seher, Kayseri'deyiz.
Şu Ramazan abiye. Adamı hasretmesin, gıcır gıcır ediyor. Yatacağını orada çabuk tamir etsin.
Tekerin biri gitti Ramazan abi. Şunu gel de bir değiştir haydi.
Saat sabah beş otuz iki Sivas'tayız.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Teşekkür ederiz. Burası neresiydi?
Divri. Bak orayı çek.
Divrik.
Az daha git ileri, çatıda yazısı var.
Yazmıyor ki. Ben.
Ver bana ben çek. Gitmem diyor.
Sağ ol.
Gitmem diyor.
Gitsene Suna. Bacaklarım ısındı. Senin masa boş mu? Kim o? Kaldır onu. Ya bir tane fatura ödenmedi diye diye talimat geldi de. Otomatik ödemeden çekilmiş şimdi. Hmm. Vodafone değil mi onun işi?
Şeyden bir tane alabilir miyim? Ben soğudum hemen. Evet.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, güzel.
Biraz şansınız da geç kaldı.
Geç derken?
Manzaralarına baksana adamların.
İyi.
Va dedim anne şey ben daha yeni bindim. E dedim he, daha şey babam alabilir alabilecek mi beni? E, ben dedim anne bilmiyorum ama işte altıya falan belki beşe altıya. Tamam. Tamam. Tamam telefon çekmiyor o zaman selam söyle. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bye. Şey bile ya.
Saat on üç elli sekiz Erzincan'a geldik.
Ne yapacağım? Kendim çekeceğim.
Oha, içeri attı. İçeri attı, içeri.
Hadi girek hadi. Hadi donacık.
Yürü Nilgün yürü.
Donacık.
Gel şuraya.
Kar yağıyor, kar yağıyor.
Biz Ankara Garı'ndan trene bineli tam on iki saat oldu. Erzurum'dayız şimdi. Yemek yiyeceğiz. Sipariş verdik.
Nasıl on iki saat oldu?
yirmi dört saat. <laughs>
yirmi dört saat oldu değil ki on iki saat diye anons eden ben.
Sen ne için varsın? Sen de beni düzelt işte.
Düzelttim işte, yeniden yap.
<laughs> İkimiz bir adam yapıyoruz. Bir insan. Kafa öyle götürüyor.
İçim yanar yanar.
Yani on sekiz buçukta çıktık. Dün akşam yirmi dört saat oldu tam.
Şunu şu al artık. Tamam. Tamam. üç, dört, dört tamam. Çatallı.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Şimdi çağ kebabı yiyeceğiz. Çağ kebabı. Bu da salatası. <clears throat> Bu da tatlısı. Ne tatlısı o?
Yirmi kadar.
Burma kadayıf mı?
Erzurum'un kadar ki böyle göster.
Burası trenin ön tarafı. Böyle yerler var orada da.
Nasıl?
Şekilde.
Nasıl?
Bugün Perşembe saat yirmi iki kırk beş. Biz şu anda Kars'a gelmiş bulunmaktayız. Daha trendeyiz de beş on dakika sürer mi odada?
Nine.
İstasyona gidişim
Çarşamba günü akşam saat altıda hareket ettik.
Ankara'dan başladığımız
Ankara'dan başladığımız yolculuğumuz Perşembe günü akşam saat yirmi iki kırk beşte Kars'ta son bulmaktadır.
bir gün.
Alkışlayın. Alkış, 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 alkış. Geldik. Hele şükür gelebildik.
Fazla inen de yok galiba. Ha?
Adam orada sigara içelim. Ben öyle tahmin ediyorum.
Bu videomuz da buraya kadar olsun. Bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Gelecek videoda Kars Savaş Müzesi'ni ve Ani Harabelerini gezeceğiz. O da böyle güzel.
Yüksek tavanlı.
Ha. Şey konak gibi.
Caddeye bakıyor.
Konak.